Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Facebook hesabınızı geçici olarak nasıl dondurabileceğinizi size anlatmaya çalışacağım. Bunun için ilk başta telefonumuzda bulunan Facebook uygulamasına girmemiz gerekiyor. Facebook uygulamasına tıklayıp Facebook uygulamasına giriyorum. Şu anda Facebook uygulamasına girdim. Facebook uygulamasına girdikten sonra sağ üst kısımda bulunan 3 adet çizgiyi tıklıyorum. Tıkladıktan sonra açılan sayfada aşağı doğru iniyorum. Sonra en alt kısımda bulunan ayarlar ve gizlilik kısmına tıklıyorum. Sonra açılan sayfada alt üst kısımda bulunan ayarlar kısmına tıklıyorum. Daha sonra açılan sayfada bakın şu anda ekranda görüyorsunuz, hesaplar merkezinde daha fazlasını gör diye bir kısım var. O kısmı tıklıyorsunuz. O kısmı tıkladıktan sonra açılan sayfada alt kısımda kişisel detaylar diye bir kısım var. O kısmı tıklıyorsunuz. O kısmı tıkladıktan sonra açılan sayfada alt kısımda hesap sahipliği ve kontrolü diye bir kısım var. O kısmı tıklıyorsunuz. O kısmı tıkladıktan sonra açılan sayfada dondurma veya silme diye bir kısım var. Alt kısımda o kısmı tıklıyorsunuz. O kısmı tıkladıktan sonra açılan sayfada eğer sizin Instagram hesabınız bu Facebook hesabınızla bağlantılıysa Instagram hesabınız da gözüküyor. Biz Facebook hesabımızı dondurmak istediğimiz için burada Facebook kısmını tıklıyoruz. Facebook isminin üstünde dondurmak istediğimiz hesabın ismi yazıyor. Yani Instagram kısmını tıklamıyorsunuz burada. Burada Facebook kısmını tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra açılan sayfada hesabı dondur ve hesabı sil diye iki tane seçenek var. Biz hesabı dondurmak istediğimiz için hesabı dondur kısmının karşısında bulunan yuvarlağın işaretli olması lazım. Alt kısımda bulunan hesabı sil kısmının karşısında bulunan yuvarlağı işaretlemeyin arkadaşlar. Hesabı dondur kısmının karşısında bulunan yuvarlağın mavi şekilde işaretli olmasına dikkat edin. Hesabı dondur kısmının karşısında bulunan yuvarlak kısım işaretliyken, yani mavi haldeyken alt kısımda bulunan devam kısmına tıklıyorsunuz. Devam kısmını tıkladıktan sonra arkadaşlar açılan sayfaya sizin şifrenizi girmeniz gerekiyor. Ben videoyu dondurup şifremi giriyorum. Şifremi girdikten sonra devam kısmını tıklıyorum. Sonra açılan sayfada sizin Facebook hesabınızı neden dondurmak istediğinizi soruyor. Buradan istediğiniz seçeneği işaretleyebilirsiniz. Ben üst kısımda bulunan sadece bir süreliğine geri döneceğim kısmını işaretliyorum. İsterseniz siz de onu işaretleyebilirsiniz. Hangi kısmı işaretlediğiniz önemli değil arkadaşlar. Karar veremediyseniz en üst kısımda bulunan sadece bir süreliğine geri döneceğim kısmını işaretleyebilirsiniz. İşaretliyorum. İşaretledikten sonra alt kısımda bulunan devam kısmını tıklıyorum. Sonra açılan sayfada aşağı doğru iniyorsunuz. Bakın arkadaşlar, aşağıda 7 gün işaretli. Bu 7 gün şu anlama geliyor. 7 gün sonra hesabınızı dondurduktan 7 gün sonra hesabınız tekrar aktifleşiyor. Bunu istemiyorsunuz genelde. Bunu istemediğiniz için arkadaşlar 7 gün kısmını tıklıyorsunuz. Açılan sayfada en alt kısımda bulunan otomatik olarak yeniden etkinleştirilmesin kısmını işaretliyorsunuz. İşaretledikten sonra bitti kısmını tıklıyorsunuz. Sonra devam kısmını tıklıyorsunuz arkadaşlar. Devam butonunu tıklıyorsunuz. Sonra açılan sayfada aşağı doğru iniyorsunuz. Alt kısımda bulunan hesabımı dondur kısmını tıkladıktan sonra sizin Facebook hesabınız dondurulmuş, yani pasif hale getirilmiş oluyor. Hesabı dondur kısmını tıkladıktan sonra sizin Facebook hesabınız hiçbir yerde gözükmüyor arkadaşlar. Ta ki siz tekrar e-posta ve şifrenizle girene kadar. E-posta ve şifrenize girdiğiniz anda hesabınız tekrar aktif hale geliyor arkadaşlar. Videom bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi hesabı dondur butonunu tıkladıktan sonra hesabınız donuyor. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.